Sonunda aldım. Üstünde hiçbir şey yok. İçerisinde kutu da yok. O yüzden bizleri e, avutmak için bir tane e, toka hediye ettiler. Sağ olsunlar. Biliyorsunuz ki saçlarım kıvırcık ve Dyson Airwrap bu şekilde dalgalı bırakıyor. O yüzden bugün bir denedim Airstrait'i. Kutun bile yok zaten. Niye bu kadar sertsin? Kutusu bu galiba. <laughs> Gerçekten kutusu yokmuş ya. <laughs> Nasıl saklayacağım artık? Ne yapayım? Aa, sağ olsunlar. Bir ne deniyorsa buna. Şöyle bir şey. Bunun üstüne koyacağımı düşündüler. Ama ben böyle muhafaza etmem. Cihaz bu. Adaptörü bu. Adaptör çok daha ağır. Setleme bir de test kısmı da var. Takım gibi. Belki aynı kutuya sokabilirim seni. Bence gayet başarılı. Ah, kapatmadan koymayalım. Tamam. Kapattım. Benim için en büyük sıkıntı diplerim ama diplerim bile bu kadar güzel düzleştirebiliyorsa bu cihaz zaten bitmiştir. Artık benim favorim Airwrap değil, Airstrait. Teşekkür ederim Airstrait. Ondan sonra düz saçlıyım.